Herkese selam. Yarın bir şovum var ve ben de size bunu vloglamak istedim. Şimdiden başlattım çünkü şu an daha heyecanlı olduğumu düşünüyorum. Yarın daha böyle direkt hazırım, yapacağım, çıkacağım. Bu kadar. Öyle bir modum olacak. Şu an heyecan modum var sadece. O yüzden şimdiden başlattım. Yani bence bugün daha hazırım gibi. <laughs> Yarın daha heyecanlı olabilirim. Çünkü bugün yani bir beş saattir falan dans kursundayım. üç derse girdim ama orada bekledim falan filan. Bakayım, sayacağım şimdi kaç saat. Yani yaklaşık altı altı buçuk saat falan ediyor. Yani öyle. Umarım çok güzel olur. Her şey çok güzel olur. Zaten daha yeni geldim. İçimde formam var. Yani çok da çok fazla ve böyle çok önemli dünya şeyi falan yarışması falan değil. Sadece bir şov yani. Ama üç aydır falan çalışıyoruz. O yüzden çok biraz heyecanlandım. Bir de bayağıdır video çekmiyordum. <laughs> Bir anda böyle geçince değişik oldu. Ve saçlarımı da böyle yaptım ama yarın dansta böyle olmayacağım. Açacağım yani saçlarımı kıvırcık olsun diye böyle yaptım. Hani gösteriden önce, gösteride, gösteriden sonra o günü tamamen çekeceğim. Direkt o gün, o heyecanla, o şeyimle neyse olacak işte. Ve e, Haziran'da da bir yarışmaya katılacağım. Onda da vlog çekerim. Asıl önemli olan o zaten. Bu öyle bir şov yani. Ama yine de önemsiz değil yani. Bu da iyi. Çok şey yapamadım ama yarın görüşürüz. Selam, bugün şov günü. Dün çekmiştim ve şimdi devam ettiriyorum. Saat daha on iki. Bizim şovumuz üçte başlıyor. iki buçukta falan orada olmamız gerekiyor. Yani üçte başlıyor. iki dakika şovumuzu yapıp gitmeyeceğiz zaten. Annemler falan da orada oturacak zaten. Zaten zaten çok dedim. Diğer kişileri de izleyeceğiz. Yani gösterileri izleyeceğiz ve çok heyecanlıyım. Heyecanla biraz konuşamıyorum ama şimdi son bir tekrar yapacağım. Büyük ihtimalle son olmayacak bu arada. Ben evden çıkana kadar bu koreografiyi tekrar ederim. Sonunda parende atıyorum bu arada. Umarım çok böyle böyle çok iyi bir şekilde atarım. Yani atamasam da sorun yok mesela. Sonra parende attıktan sonra ayağımı böyle kafama değdiriyorum. <laughs> Öyle şeyler var yani, akrobat falan. Formamı da giydim bu arada. Durun göstereceğim. Görünüyor, görünüyor mudur arkamdaki yazı? Şurada ismim yazıyor. Nasıl? Güzel mi? Bizim salsa ayakkabımız daha gelmediği için spor ayakkabıyla çıkacağım. Çalıştım. Şimdi bir kere karıştırdığım bir yer vardı. Dün karıştırdım bunu gece. Yoruldum biraz. Şöyle. Şimdi şöyle, şöyle, sonra dın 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 falan yaptığım zaman bir tane yer var. Orada aynı sözü söylüyor mesela. Ben burada rumba yaptım. Yanlışlıkla dün yaptım. Aslında böyle, böyle, sonra mesela. Ama yanlış yaptım. Onu bir daha çalışacağım mesela. Rumba'nın yeri farklı. Rumba böyle değil. Şöyle.
Çok yapamıyorum. Ben normalde orada makyaj yapacaktım. Ama belki hani oradaki kulis benim eski dans kursundaki kadar olmayabilir. O yüzden şimdi yapacağım. Zaten koymuştum ama sırf sim falan koydum. Oradaki kızlara falan sürerim, kendime de sürerim diye. Şimdi primer sürüyorum. Simleri şöyle şuraya falan sürsek çok güzel olmaz mı?
Nereye?
Oradaki çocuklarla şöyle şöyle.
Evet.
Değil mi? Şurası hemen. Plan.
O yeni aldığın kırmızı ruju sürebilir
Sürüyorum. Büyük ihtimalle süngere geçeceğim ya da sünger düzelteceğim. Çünkü allıkmış. Süngersiz çok da güzel olmuyor. Oh, çok acıyor burnum. Burnuma bir şey oldu. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Bayağıdır acıyordu. Sonra bir anda böyle morardı. Büyük aynaya gidip orada mı yapsam makyajımı? Şurada. Vazgeçtim. Şimdi allık süreceğim. Zaten bu böyle hmm, highlighterlı. Şöyle. Elimle de. Gidiyor muyuz? Gidiyor muyuz? Gidiyor muyuz? Hazırlan. <laughs> Saat Saat daha yirmi sekiz. Biri. Hayır ya. Şu, şu renkte bir dudak kremi süreceğim. Çerçeveleyeceğim dudağımı. Böyle bir ruj aldım. Dün mü? Dünden önce. Oha çok olmuş. <laughs> Dünden önceki gün şöyle aynalı. İyi yani. Ne olmuş buralarına? Ama o kadar koyu ki şu rengi. Sırf dudağımın içine sürüyorum. Tehlike. Bu kadar. Böyle pudrala basıyoruz. Bir de şöyle eyelinerımsı bir şey çekmeyelim mi? Çekmeyelim. <laughs> Şu fırçanın haline bak. Ne olmuş bilmiyorum. Yıkamaktan oldu herhalde. Hangi renkle yapsak? Yani fırça biraz kötü bayağı. Büyük ihtimalle olmayacak ama deneyelim yani, zarar gelmez. Denemek bedava kardeşim.
Bir de bu video benim için, yani bugün benim için biraz özel. Çünkü bu yeni dans kursunda, ben dans kursu değiştirdim bu arada. Yeni dans kursundaki ilk şovum. Tabii ki normal olarak yani hayatımdaki ilk şovum değil. <laughs> O kadar da değil yani ama bu dans kursundaki ilk şovum. Ve bunu vloglamak istedim. Hani çok kötü oldu. Değişik de olmadı. Bak burası güzel oldu da burası olmadı. Ay hayır, yine olmadı. Bıktım bıktım yani. Normal bir eyeliner da deneyeyim. Ben bu arada eyeliner eyeliner çekmiyorum normalde. Yani hiç neredeyse çekmiyorum. Niye? Sevmiyor muyum? Hayır, çekemiyorum. Mesela bir tarafına çok güzel çekiyorum böyle. Diğer taraf Allah'a emanet yani. Ve bu bozuldu az önce. Bir tane daha var aynısından <laughs> Allah'tan çekemiyorum ama almışım yani. Bayağıdır kullanmıyorum. Bir yıl olmuştur yani. Yine olmadı. Çok uzun oldu. Micellar suyu üstüme döktüm az önce yanlışlıkla ama hiçbir şey yok üstümde. Sadece taytıma biraz geldi. Arkadaşlar taytıma bakın. Yırtılmış. Ne yapacağım şu an? Hiç, şu an düşünemeyeceğim valla. Ben de saçımı orada açacaktım ama dayanamadığım için burada açıyorum. Ve eyelinerımı sileceğim. Kötülüğünü biliyorum yani. Çok kötü oldu. Şuna bak. Eyeliner'ı saymayın. Şimdi açıyorum bir dakika. Buranın ışığının süper olması konusunda ama camın önü olması konusunda. Fırtına var Bursa'da. Araba ne tarafa bak bak. Ay gözüme şey girdi. Zorlu hava koşullarına rağmen gidiyorum. Saçımı böyle topladım ama annem salık daha güzel durduğunu düşünüyor. Bence salık olunca N P C gibi duruyor. Baba sence hangisi daha güzel? Salık mı yoksa böyle mi?
Bu Yasemin'de de var mı?
Anne. Anne.
Efendim?
Saçım sence böyle mi güzel yoksa salık mı?
Salık.
Anne salık N P C gibi duruyor.
Daha
Geldik.
Dedim bak İbrahim yazdı.
kırk beşte falan hani gelin diyorlardı. Şu an saat yirmi yedi. Erkenden de geldik yani, iyi oldu. Büyük ihtimalle sesim <laughs> gelmiyor.
También se va a bailar el guaguancó de Cuba, artistas grandes como Celia nos enseñaron ritmos de tambor. Y dice así. Sea Florencia que a Milano, Napoli, Torino y Roma, en Italia bailarán salsa nada más. Con mucho sabor. La bella Italia. No, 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 aquí se baila guaguancó. Italia tiene su guaguancó. Yo sé, Italia se baila la salsa y la rumba se goza con mucho sabor. Italia tiene su guaguancó. La Italia es vida, para la moda y la comida, sí, no hay nadie más que la describa. Italia tiene su guaguancó. ¿Tú quieres? Eso es máxima setenta y nueve. ¿Qué cosa?
Vardı ama çok eğlenceliydi. Bende de biraz vardı ama çok eğlenceliydi.
Çok güzel ve heyecanlandım.
Kocaman alkışlarla sizi yerinize uğurlar. Bilmiyor olabilir. Derin Atalay.
Şimdi bitti, çıktık. Ve şöyle hemen belgemi de göstereyim. Belgede çok bilgi yok yani gösterilmemesi gereken böyle. Böyle bir belge verdiler. Bu benim ikinci <laughs> belgem. Diğer dans kursunda da bir defa almıştım çünkü. Diğer gösterilerden belge vermiyorlardı bize. Sadece yıl sonu gösterilerinde belge veriyorlardı. Burada yarı yılda bile verdiler. Bu, bu dans kursum daha iyi. Neyse. Böyle. Bakın çok güzel. Annem arkadaşlarıyla bay baylaşıyor. Bir de battle vardı ama ben battle'la katılmadım çünkü <laughs> annemle babam. Çünkü battle'a katılmadım. Ay çok tatlı. <laughs> Şey, battle'a katılmadım. Zaten çoğu kişi katılmamış. Çünkü ben bunun haberini daha dün aldım. Battle olduğunu. Ya belki çok önce haberim falan olsaydı belki katılırdım ama Şu an katılmadım yani battle'a ve bence güzel yaptım. Oradaki gösteriler falan da çok güzeldi. Bizim eski dans kursumuzda kuliste oturuyordunuz. Tüm gösterilerin bitmesini bekliyordunuz ama tüm gösterilerin bitmesi de bir beş altı saat sürüyordu. Buradakinde mesela seans seans ayırmışlar işte mesela yarım saat sonra diğerleri başlıyor. Mesela çok küçükler vardı, çok tatlışlar onlar da. Onlar mesela önceki seansta yapmışlar. Biz beklemedik o kadar çok. Yaklaşık bir saat falan bekledik. Yani kendi gösterilerimiz dahil bunun bitmesi bir saat sürdü yani. Ve çok da güzeldi gerçekten. Her gösteriyi çok beğendim. Öyle gerçekten ama bugünün sonuna kadar çekmeye devam edeceğim videoyu. Bir de yarın fen sınavım var. Artık Allah'a emanet yani. Neyse hallederiz. Çalışırız bir de. Böyle simli simli Koru Park'a gidiyoruz. A V M'ye. Yılbaşı çekilişinde bana çıkan bir kişi hediye almış. Bunu değiştireceğiz. Ee, sırf bedenini değiştireceğim. Yoksa hediye güzel. Anne ama rengi falan güzel değil mi?
Evet evet, rengi güzel.
Sırf bedenini değiştireceğiz. Ben X small alacağım veya small. X small mu alalım anne? Bir de o diğeri de X small.
Öyle mi?
Evet.
O pembe olan
Evet o X small. Bu large'da. <laughs> Değiştireceğiz.
ne?
Yokmuş bedeni. Yine bedeni yoktu. Alamadık gene. Bedeni olsa o kadar mutlu olurdum ki. Bulamadık maalesef, burada yokmuş bedeni. Okuldan nefret ediyorum. Dört günlük tatilden sonra yarına okul koymuşlar. Olacak iş mi? Dershaneyi seviyorum ama okulu hiç sevmiyorum. Hiç, çok saçma bir şey ya. Eskiden seviyordum bir de. Arkadaşlarımı seviyorum sırf. Ay yoruldum. Ve şimdi eve geldik. Hemen üstümü değiştirdim falan filan ve video çekiyorum. Ve yapılabilecek en sağlıksız şeylerden birini yapacağım. Noodle yiyeceğim. Ya çok da sağlıksız değil ama yiyeceğim yine de. Bir şey olmaz diyeceğim. Bugün çok güzel bir gündü gerçekten ve heyecanlı olduğum bir gündü. Ve ben de size bunu vloglamak istedim. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Zaten devam ettireceğim yani biraz daha. Ve bu arada yarın hem denemem var dershanede hem de okulda fen sınavım var. Ve ben gösterimden gelmiş noodle'ımı yapıyorum. Niye böyle yapıyorum bilmiyorum. Çalışacağım zaten akşam Şimdi hadi noodle yapalım. Biraz oradaki sahne hakkında konuşalım. Şimdi ben oranın sahnesini beğendim. Ve biraz e, heyecanlıydım ama sahneye çıkınca her şey aktı gitti bir anda. E, heyecan da gitti. Çok güzeldi zaten. Mesela şey kısmında zorlandım. O e, bir tane dönme vardı. Orada biraz zorlandım gibi ama hallettim. Hem e, diğer dans kursumda izleyememiştim diğer koreografileri. Burada izledim böyle oturup en önden biz izliyoruz. En ön iki sıra çocukların oluyor yani şeylerin. Söyleyemedim. Ee, gösterisi olan kişilerin oluyor. Ve biz de izledik oradan. Herkes izledim böyle. Alkışladım, tezahürat yaptık. Şöyle böyle arkadaşlarımla da çok güzeldi. Oradaki kızlara da bu simlerden falan sürdük. Çok güzel bir gündü yani. Ve bu noodle suyunun kaynamasını bekliyorum ve bugün derste çalışacağım. Yani bugün o kadar çok şey yaptım ki gerçekten A V M'ye gittim. Bulamadım bir de. A V M'de üzüldüm biraz. Ama dansa var ya arkadaşlar, orada otururken şöyle titriyordum gerçekten. Çok heyecanlanmıştım. Ama sonra hemen hemen her şeyi yaptım yani. Çok güzel bir şekilde. Sadece bakın ama şu başarım yani hallettim, tamam üstesinden geldim. Sadece biraz erken yapmışım. bir, iki, üç hareket falan. Ama yani öğrendiğimiz ama erken yapmayınca daha kötü. Mesela hareket yaptım, direkt diğer harekete geçmek istiyorum. Böyle mesela hareket yaptım, durdum, diğer harekete mi geçeceksin? Ben çok sevmedim açıkçası ama her şey gayet de iyiydi yani. Hiçbir problem yok. Orada mesela diğer bir başka bir kişi mesela takla atamadı ama hiçbir şey olmadı. Gayet de çok da iyiydi yani. Öyle ben bugün beğendim. Bir de bugün ben çok kısık sesle konuşmuşum şeyde. Tüm videolarda. Mesela normalde sesim böyle olması gerekiyor. Şöyle konuşuyorum mesela. Az önce de böyle konuşmuşum. Niye böyle bilmiyorum. Ha bir de şey diyeceğim, böyle videolar devam etsin mi sizce? Yani eskiden atıyordum, hala atmaya devam edeyim mi sizce? Hani yorumlarınızı merak ediyorum. Eğer bilmiyorum, belki atarım büyük ihtimalle. <laughs> Çünkü çok seviyorum yani böyle aktif olmayı bir yerlerde, işte bir hayatına kesitler paylaşmayı. Ne bileyim hoşuma gidiyor yani ama bilmiyorum, biraz ara vermiştim. Yani neden bilmiyorum. Pek de bir açıklaması yok yani. Bir de şeyi bırakmam gerekiyor. Bir şey söylüyorum, durduruyorum. Bir şey söylüyorum, durduruyorum. O, onu bırakmam lazım. Öyle yani, noodle suyla kaynasın artık, yeter. Bir de dansla ilgili videolar beğenilirse daha devam ettim. Mesela hani işte iki dans günü mesela bir haftadaki hafta sonu dansa gittiğim zamanlar videosu ya da yarışma videosu ya da diğer gösteri olduğunda böyle şov videoları falan çekerim yani. Video önerileriniz varsa siz de yorumlara yazın. Bugün benim için özel bir gündü ve bunu sizlerle paylaşmak harikaydı. Ben şu an çok mutluyum. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.